وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Kim kıyamet günü huzuru ilahiyeme İslam'dan gayrı bir din ile gelirse katiyen kabul etmeyeceğim ve o hüsrana uğrayacaktır. O yüzden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Okuduğum ayet-i celilede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُبَوِّئَنَّهُمْ مِنَ الْجَنَّةِ غُرَفًا تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا. İman edip salih amel işleyen kullarım var ya, onları altlarından pınarlar akan cennetlere yerleştireceğim. Ni'me ecrul amilin. Amel edenlerin, ahiret için çalışanların ecri ne güzeldir. اَلَّذ۪ينَ صَبَرُوا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. Onlar ki bütün başlarına gelen musibetlerde, felaketlerde hep sabrederler. Cenab-ı Hak başka bir ayette ne buyuruyor? وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ. Ey kullarım, sizi imtihan ediyorum. Neyle? Korkuyla, açlıkla. وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ. Bazen sizi fakir yaparım. Mallarınızdan eksiltirim. وَالْاَنْفُسِ. Bazen canlarınızdan alırım. Sevdiklerinizin canlarını alırım. وَالثَّمَرَاتِ. Bazen ürünlerden, meyvelerden eksiltirim. Ve beşşiri sabirin. Sabredenleri müjdele ey Muhammed'im, Habibim. Ancak sabredenleri Cenab-ı Hak buyuruyor. Şimdi sabredenleri açıklıyor. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ. Bunlara bir musibet isabet ettiği zaman, yani kerih gördüğümüz, aklımıza gelen, gelmeyen, efendim depremdir, zelzeledir, hastalık, mihnet, meşakkat, geçim sıkıntısı, kerih gördüğümüz ne varsa. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا derler ki inna lillah ve inna ileyhi raciun. Ne demek manası? Biz Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Bakın bu söz Cenab-ı Hak başlarına isabet eden her bir felakette söyleyin bunu buyuruyor. Biz sadece Efendim, sevdiğimiz biri vefat edince ya da bir ölüm haberi duyunca ne diyoruz? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Sadece orada değil işte. Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Başlarına isabet eden ne varsa, kerih gördüğümüz ne varsa, hepsinde diyeceğiz bunu. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Bir insanın çok sevdiği birisi vefat eder, dayanamaz, sabredemez. Bak Cenab-ı Hak işte öyle buyuruyor. Eğer böyle derse ecrini tam alır. Hatta bir kimsenin Allah vermesin evladı vefat etse, bak en büyük acılardan bir tanesi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri buyuruyor ki, Cenab-ı Hak meleklere şöyle söyler. Benim kulumun evladını, ciğerparesini aldınız mı? Zaten emri veren Cenab-ı Hak. Evet ya Rabbi, ruhunu kabzettik. Peki bu mümin kulum ne dedi? Ya Rabbi elhamdülillah dedi. Elhamdülillah dedi. O halde ey meleklerim siz şahit olun. Ona cennette bir köşk yapın. İsmini de Hamd evi koyun. Hamd köşkü. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konudaki en büyük felaketi yaşayan kişi. Niye? 7 evladından 6'sı kendinden önce vefat etti. Allah kimseye vermesin. Hiçbir kimseye vermesin. Ciğerparesi. Rabbim işte Amenna Resulü okuyoruz ya. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min kablina. Ya Rabbi bizden öncekilere yüklediğin ağır yükleri bizlere yükleme ya Rabbi. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lana bih. Ya Rabbi takatımızın yetmeyeceği, güç yetiremeyeceğimiz Ya Rabbi zorlukları bizlere yükleme Ya Rabbi. İşte her gün Amenna Resulü'yü biz yatsı namazdan sonra okuyoruz. Bak Peygamber Efendimiz bunu diyor yatmadan evvel mutlaka okuyun. Bunlar Peygamber Efendimiz'e bu iki ayet Miraç gecesinde hediye edildi. Evet, devamında ne buyuruyor Cenab-ı Hak?
Allahu yebsutur rizqa limen yeşâ'u min ibadihi ve yakdiru leh. Ben azimuşşan dilediğime rızkı çok geniş veririm. Kullarımdan dilediğime, bu tasarrufatı ilahiye bana aittir. Ve yakdiru leh. Bir kısmına da böyle bir ölçüye göre veririm. Niye Cenab-ı Hak böyle yapıyor acaba? Adaletsizlik mi? Haşa ve kella. Cenab-ı Hak hadisi kutsi'de şöyle buyuruyor, bakın. Biz tabi işin iç yüzünü bilmiyoruz. Hani o yüzden hayırlısı olsun diyoruz ya, aslında Cenab-ı Hak'tan hayırlısını istediğimiz zaman ne demiş oluyoruz? Ya Rabbi, bunun iç yüzünü ben bilmiyorum. Acaba benim dünyam ve dinim için bu hayırlıysa onu nasip et. Ya Rabbi hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun. İşte biz zenginliği isterken efendim farklı efendim diyelim ki Avrupa'yı gezmek istiyorum ya da ne bileyim başka başka şeyler. Halbuki Cenab-ı Hak ne buyuruyor bakın. Niye bazılarına zenginlik veriyor, bazılarına fakirlik veriyor? Hadisi kutsi'de Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Ben diyor kulumun işlerini tedebbür ediyorum. Kulumun diyor istediği zenginlik onun hayrına değil de o yüzden vermiyorum. Sevdiğimden yapıyorum ben böyle. Bazıları böyle çok çalışır ya iki yakan bir araya gelmiyor. Hadi bu ay borç bitti, başka bir ay. Cenab-ı Hak müsaade etmiyor. Ahiretine hazırla, ahiretin için yapıyorum ben buyuruyor. Bazılarını seviyor ama Cenab-ı Hak tabii kulun kendisi bunun farkında değil. Onun hayrına yapıyorum ben diyor. Bazılarına diyor hastalık vermesem, bak bu hadisi kutsi, hastalık vermesem ne melanetler işleyeceğini ben çok iyi biliyorum diyor. Bazılarına sağlık versem hasta efendim, bazılarına efendim hastalık versem bu sefer diyor isyan eder, dinden çıkar. Çünkü bazıları dayanıksız. En küçük bir şeyde ben hastanede işte işittim bizzat. Odaların efendim o koridorların oradan geçerken babam hastaydı. Ta kaç sene evvel. Ordu'da Medikal Park Hastanesi bilenleriniz vardır. Ya yatalak hasta. Aylardır yatalak hastaymış. Sonradan öğrendim. Allah'a ne küfürler ediyor, ne küfürler ediyor. İşte bazen Cenab-ı Hak sevdiğim kula diyor hastalık versem isyan edeceğini bildiğimden sağlık veriyorum. Bazılarına diyor sağlık veriyorum ki diyor. Böyle. <clears throat> Bazılarına diyor tam tersi. Hasta yapmasam diyor, hastalık vermesem ne melanetler işleyeceğini ben çok iyi biliyorum.
Zenginlik versem bazı kullarıma tamamen azgınlaşır. Bazılarını fakir yapıyorum bu yüzden buyuruyor. Bazılarını da zengin yapıyorum ki diyor, fakirliğe düşünce isyan eder. Her bir işinizi ben halle asan ediyorum diyor. Siz ibadetinize bakın, elinizden geldiği kadar efendim geçiminizi sağlamaya çalışın ama ibadetlerinizi unutmayın. Yani bizim kulların anlaması gereken şey ne? Bizim anlamamız gereken şu. Çalıştık çalıştık olmadı değil. Hayırlısı olsun. Bak bu iki kelime var ya, hayırlısı olsun. Gavurlarda yok. Gavurlar sadece çalışıp kazanmak, çalışıp kazanmak. Kazanamazsa bin bir üzüntü, bin bir keder, efendim derde boğuluyor. Çünkü tamamen bütün sermayem bu vücut diyor, bu beden, bundan sonrası yok. Öldükten sonra zaten diyor toprak olacağım, yok olup gideceğim. Dolayısıyla bu vücudu, bu bedeni mümkün mertebe sağlıklı, sıhhatli, efendim rahatında, rahatı yerinde mümkün mertebe uzun yaşayıp tek dertleri bu. Tek dertleri bu. Başka hiçbir dertleri yok. Ama bizde bu iki kelime var işte. Hayırlısı olsun. Uçağı kaçırdın. Hayırlısı olsun. Bir bakıyorsun uçak düşüyor. Dolayısıyla Müslüman, şuraya geleceğim. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? اَلَّذ۪ينَ صَبَرُوا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. İşte ayet orada tam o noktada Cenab-ı Hak onu buyuruyor. Sabrederlerse, bana tevekkül ederlerse ben onlar için ne hayırlıysa onu zaten yapıyorum buyuruyor Cenab-ı Hak. İnna Allâhe bi külli şeyin alim. Ben azimuşşan her şeyi bilirim. Her şey deyince ne geliyor aklınıza? Bakın. Lehu ma fis semavati ve ma fil ardı ve ma beynehuma ve ma tahte's sera. Göklerde, yerde, ikisi arasında ve toprağın altında ne varsa diyor, benim bilgim dahilindedir. Bak, bilgim dahilinde. Ve ma tesqutu min varakatin. Varaka ne demek? Eskiler bir varaka, yaprak. Ve ma tesqutu min varakatin illa ya'lemuha. Benim bilgim olmadan bir yaprak düşemez diyor. La havle ve la kuvvete illa billah. Ve la habbetin fi zulumâtil ardı ve la ratbin ve la yabisin. Bir habbe ve la habbetin. Bir habbe, bir tane var ya, bu düşemez.
İzin yok. Ancak Cenab-ı Hakk'ın bilgisi dahilinde. Kuru, yaş, efendim karanlıkların içerisinde ne varsa diyor, hepsi diyor benim bilgim dahilindedir. He, Cenab-ı Hak seni görüyor mu, görmüyor mu? Görüyor. O yüzden kendince ya bu niye böyle olmadı, şu niye şöyle olmadı, bu travmanın içine girme. Çalış, oluyorsa bir tamam şükür, olmuyorsa sabret. Değil mi ezan? Rabbim inşallah razı olduğu şekilde iman edip o şekilde amel edebilmeyi nasip etsin. Rabbim hepinizden razı olsun. Lillahi Teala'l-Fatiha.